Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi elimde herhangi bir telefon yok. Çünkü bugün 100 aboneye özel Hot Wheels'larımı göstereceğim. Gerçekten 100 abone olduk, size çok teşekkür ediyorum. Ne zamandan beri hayalimdi bu. O zaman şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi raf böyle. Yanımda Mücahit var şu an. Mücahit, ilk arabamızdan başlayalım arabaya.
Buradan böyle gideceğiz zaten.
Evet.
Bunu alıyorum.
İlk arabamız. Ver. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi çok da iyi bir araba değil ama garip bir araba. Detay falan bu arabada olamayacağı için hiçbir şey diyemeyiz herhalde, değil mi Mücahit?
Geçelim direkt bence.
Evet, o zaman diğer arabaya geçelim. Şuradan.
Şuradan. Sağ sen al.
Bu da onun yeşili kardeşi gibi bir şey.
Bak. Yani yeşilin kardeşi değil bu de, yani biraz daha farklı.
Yani benziyorlar. Bunda da ön arka bir şey diyemeyiz.
Bununla geçelim. Ama yerine koyalım geri.
Evet.
Tamam, sen koy o zaman geri.
Bu arada şurada Fast and Furious arabamız var. Onu diğer videoda göstereceğiz. Bu güzel bir araba diye düşünüyorum.
Aynen, bu güzel araba da çok da bir detay olacak düşünmüyorum yani şöyle.
Yani bu biraz böyle renkli arabalardan. Şöyle şeyi de ayarlayalım bir dakika.
Böyle arkası şöyle. Önünü göster.
Önü bu şekilde, altı turuncu, bence gayet güzel.
Güzel. Bunları puanlayalım mı bir de?
Kahve. Yani şu anda yorumdakiler puanlayabilir.
Tamam.
Araba genel olarak güzel bir araba bence. Mücahit, ben şöyle sağa geçeyim de. Arabaları alacaksın ya sen. Onu koy, diğer arabamızı al.
Tamam, bu tanıtılacak bir araba işte.
Evet. Arkadaşlar bu Alfa Romeo muydu? Yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım ben. Evet, Alfa Romeo. Ön bence gayet güzel bir ön. Detayları var. Şunlar sticker gibi sanki. Değil mi? Sticker'a benziyor.
Lambalar mı?
Hı hı.
Aynen ya, sticker lambalar.
Arkasına bakalım.
Arkası bayağı güzel ama.
Arkası da detaylı. Bir plaka eksik ama onun dışında güzel bence.
Zaten plaka koyulur mu ki?
Bazı arabalar da koyuluyor.
İçine bakalım. İçinde neler var? Bir şey gözükmüyor.
Ha, doğru, içini gösterelim ben.
İçinde çok bir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar bir şey
Evet, içi gözükmüyor. Diğer arabamızı alalım Mücahit.
mavilere geçtik.
Evet, bu arabayı ben gerçekten çok beğeniyorum.
Ve detaylı bir araba bence.
Aston Martin'di galiba bu. Bakıyoruz. He. Hayır lan. 2016 Ford GT Race bu.
Bayağı güzel önü.
Ön kısmı gerçekten.
Ama lambaları yine etikete benziyor.
Evet ama olsun, yine de güzel duruyor.
Aynen, önden güzel duruyor şöyle.
Şimdi önde bir logo tarzı bir şey var tam. Kamera algılamasa da.
Yakından bakalım. Ay, bir logo var, logo var.
Bir logo var. Önü güzel abi, arkası.
Bakayım arkaya. Şöyle ben şöyle tutarım önden.
Arkasında zaten bir kanat olduğu için.
Çok gözükmüyor ama bayağı iyi duruyor yine.
Evet, diğer araba.
İçi de bayağı gözüküyor yani.
Evet. Direksiyon solda, Türk işi. Kesin Türkler yaptı bu arabayı. <laughs> Diğer arabaya geçelim.
Bir saniye dur, ben şunu yanlış koymuşum. Evet. Eskilerin şampiyonu.
Arkadaşlar bu eski bir araba. En eski arabamız bu. Burada önü zaten güzel tabi. Mücahit Bey şu yanımdaki şahıs.
<laughs>
İçinden azıcık azıcık içinden geçtiği için tekerlek falan yamuk.
Yamuk yumuk.
Gitmiyor da.
Şeker şokol için koyuyoruz biz bunu.
Yani güzel durduğu için koyuyoruz, evet. Hani koy yani.
Burada şöyle güzel bir köpek balığına benzer bir arabamız var. Vatoz'a benziyor daha çok bence.
Yani evet, vatoz gibi. Çok da güzel değil ama.
Yok ya, çok iyi değil. Ama şu motor falan güzel aslında arkası.
Ama evet, motor kısmını güzel yapmışlar gerçekten. Evet, diğer araba. İlk onu bitirmek üzereyiz arkadaşlar.
3 araba. Son mavi arabamız bu ilk ondaki.
Bu da işte ne bileyim böyle önünde çok bir şey yok.
Bir neydi?
Arkası zaten yok.
Çok da güzel bir şey değil ama içi güzel gözüküyor. İçi bayağı iyi ben. İçi güzel bence.
İçi evet. Kamera tam algılamasa da maalesef çok yakın olduğu için. Dur bekle. Göre. Gördüğünüz üzere. Tam göremiyorsunuz.
Neyse alıyorum o zaman ben buradan.
<coughs> Elhamdülillah.
Tükürmeyeydim bari ya.
Sus lan.
<laughs> Siyah arabamız.
İlk ondaki ilk siyah. Yani lacivert gibi de biz bunu siyah gruba koyduk. Bu arada çok üstünde durulacak bir araba değil.
Aynen.
Şu cam kısmını daha güzel yapabilirlerdi. Yani önünde Hot Wheels yazıyor. Arkasında zaten bir şey yok. Şöyle bir boşluk var, niye bilmiyorum.
O bundan sonraki siyah arabamız güzel bir araba.
Yani tam diğer arabaya geçelim. Çok iyi mi bilemeyeceğim.
Heyecanı dıt dıt dıt. Neyse boşver şimdi böyle şeyler yapmayayım.
Şimdi.
Güzel araba.
Arkasında bir Hot Wheels logosu var. Bu Formula 8. Önünde de 8 yazıyor. Yani güzel araba mı? Bence güzel bir araba ama arkadaşlar bu arada biz bunları değerlerine göre yapmıyoruz şu an.
Aynen.
Al yerine koy. Yani puanlıyoruz dış görünüş falan. İkinci onluya geçtik şimdi. En yukarıdan. Bunun markası ne tam bilmiyorum, bakayım. Ford Focus arkadaşlar. Ford Focus. Yani biraz önünde hiç detay yok gördüğünüz gibi. Önü detaysız. Arkası dersen boş, bomboş bir araba.
Aynen.
Onun altında 04 var.
Çok da güzel değil ama yine de gösterelim.
Bu arabayı Mesut Buruk'tan da hatırlayabilirsiniz. O beğenmemişti. Ben de çok beğenmiyorum.
Bence çok da güzel. Ben de.
04 Hot Wheels logoları var işte falan filan. Çok iyi bir araba değil. Şimdi yavaş yavaş güzel arabalara geçiyoruz.
Aa, güzel arabalara geçiyoruz. Son kırmızı arabamız. İkinci şeydeki.
Bu neydi? Bu Aston Martin bu muydu? Evet. Arkadaşlar Aston Martin. Arka altı böyle. Çizgileri 10 numara.
Aynen çizgiler çok iyi.
Ön detayları harika bence bu arabanın bak.
Her zaman gibi şurası zaten karton şey gibi.
Ama bir şey olmaz.
Ama arkası çok kötü ya.
Arkası gerçekten hiç detay yok. Bari şu stop detaylarını boyasalardı.
Aynen.
Yani önü güzel, arkası kötü bir araba.
Aynen.
Şimdi diğer arabamız Subaru.
İlk mavi arabamız. İkinci de.
Subaru da güzel bir araba ama biraz tozlanmış mı sanki?
Bilmiyorum ki. Öyle bakalım.
Ön detayları yine güzel, arka detayları yine yok tabii ki.
Aa, ben bundan sonraki arabayı çok seviyorum. Bir saniye.
İçi görünüyor, evet. İçi şöyle. Direksiyonu falan var. Kameramız çok iyi olmadığı için tam gösteremiyoruz.
<coughs> Bundan sonraki arabayı çok seviyorum. Bu arabayı ben çok seviyorum.
Bu R5 arkadaşlar. İsmini öyle verdik. Tabii markası falan yok. Aa, varmış lan, bir dakika.
Neymiş?
Aşağı şöyle göstereyim. Elektro Okuyamadım, boş ver.
Elektrolu
Elektrolu bir şey işte. Yani dediğim gibi bunda çok detay koyamazsın. Ama dış görünüş bence güzel.
Bence de.
Diğer arabamız arkadaşlar şurada. Hadi Mücahit. Burada da 2020 model Jaguar var. Ön detayları yine şuradan çok az belirgin oluyor. Aşırı az. Göremiyor da olabilirsiniz.
Arka iyi.
Arkası güzel ama biraz yıpranmış.
Aynen. Yeni hali olsa çok iyi olur bu arabaların da.
Evet, şimdi diğer arabamız o kadar da iyi bir araba değil.
Ne kötü bir araba desek de güzel. Olur yani. On detay, ön detaylarda öyle şey mi olur ya?
Mazda.
Işık mı olur?
Mazda bu, evet biraz garip. Şurada Mazda'nın 78 logosunu koymuşlar.
Arkayı çevir bakayım. Arkayı daha çok merak
Yanlar böyle, yanları güzel. Arkası kanat arkadaşlar, kanat olan çoğu araba nedense değil, normal bir şekilde arka detayları yok. Ama gördüğünüz gibi şurada var abi. Şurada spot detayları, spotlar var ama detay yok. Şimdi ikinci arabamız. İkinci dediğimiz diğer araba.
İkinci yani işte
Bu konsept arkadaşlar. Konsept
siyahlara geçtik.
film arabası yani. Ben bunu seviyorum. Camlar bayağı kapalı ama bence güzel. Arkası böyle, onu önü bu şekilde. Lamba falan yok zaten konsept arabası olduğu için. Tamam, diğer arabaya geçelim. Şimdi bu da bizim ilk arabalarımızdan biri, dördüncü arabamız. Tabii ki bunda da detay yok çünkü lamba falan bunda da yok. Arkası idare eder ama üstten bakınca harika gözüküyor bence. Yanları da güzel. Diğer arabamız zaten böyle canavar arabası gibi bir şey.
Evet.
Yani ejderha.
Çok da bakılmaya gerek yok. Bir göster yani yeter bence.
Yani. Bu şeye benziyor. Bir tane film vardı. Ondaki siyah ejderha mıdır ne? Ona benziyor bu.
Geç abi direkt. Hiç bakmaya bile gerek.
İkinci onluğa geçtik.
Yani buradaki son 5 araba diyelim.
Evet.
Bir saniye lan.
Burada turuncu cam var arkadaşlar. Hani biz adını öyle koyduk çünkü <laughs> hani çok iyi, standart. Çok iyi bir araba değil. Ön detayları yok. Arkada yok. Üstten bakınca böyle gözüküyor.
Ama önünü boyasalar güzel olurdu bu arada.
Yani evet, önünü biraz daha büyütüp boyasalar daha iyi olurdu.
Evet, şimdi gerçek hayatta olan bir arabalardan da var.
Evet, burada bir dakika. Ne olduğunu okuyamadım ama elektrikli bir araba. Ön detaylar arkadaşlar gördüğünüz gibi var. Plakada var mı? Plakada Hot Wheels logosu var.
Bakayım.
Şöyle bakayım bakayım. Şu aynen varmış.
Önü güzel, arkası da güzel.
Arkası da güzel. Bayağı iyi. Şu an en iyi şeylerden neydi?
Bak.
En iyi detaylı olanlardan biri bu bence.
Şurada bir yazı yazıyor. Diğer arabaya geçelim.
Ne yazıyor bakayım? Bir şey yazıyor ama.
Şimdi güzel arabalardan.
Aston Martin.
Corvette lan bu.
Corvette miydi, özür dilerim.
Ön detayları harika.
Aynen. Arkaya geçelim.
Çizgiler falan var.
Arka bence bir önceki arabayla kafa tutuşur yani.
Arkası da çok iyi. Bunun bir de şu jantları da güzel bence.
İçi çok iyi.
Rengiyle uyumlu jantları var.
İçi bayağı iyi bence.
Evet. Diğer arabamız. Bu 23. arabaydı. 24.
Yani son iki arabamız.
Bunlar da böyle renkli arabalar tarzında.
Ama yine güzel ya bence.
Önde detay yok. Öyle.
Arkada bir şeyler yoktur.
Arkada da hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Bunun böyle motor kısmı güzel, camı güzel.
Gene yani
Altı da beyaz.
bir de tekerlekleri de birazcık.
3 yazıyor.
Tekerlekleri fena değil.
Evet. Ve bu videodaki son arabamızda neydi bu?
Ve son arabamız.
2011 model Camaro. Rengi olsun, tekerlekleri olsun. Altı normal klasik. Ön detayları yok.
Arka detayı da yok.
Evet, arkası da yok.
Ama bence kendisi rengi ve şekliyle yeter.
Evet, bence de güzel bir araba. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Geriye kalan arabalar bunlar.
Arkadaşlar bir saniye, diğer geri kalan arabaları da başka bir videoda çekeceğiz.
Evet. Şurada kaldık. Şunlar da diğer videoda. Abone olmayı, like atmayı, videoları açmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Diğer videolarda görüşmek üzere. 100 abone, 100 abone için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Sonraki hedef 200 abone.
Evet. Bay bay.